Evet. Evet arkadaşlar. Biraz gideyim de öyle durayım. Heh. Ali Usta. Durdursana şunu. Serdar bu sefer biraz geride kaldın ya. Serdar geri. He.
Bir önceki giderken ben öndeydim.
He.
Ben gerek yok abi. Zorlamaya gerek yok.
Aynen.
2. Batuhan ne haber abi?
Güzeldi ya. Arkada güzel, inşallah güzel çekim olmuştur. <laughs> Yetişemedik oğlum. Ne bu hız lan? He?
Tek başıma takıldım ya.
Git Allah git. Herhalde Orhan abi geçince tamam dedik. İleride yoktur biri. En son bir baktım. Geliyor biri daha. <laughs> Gidiyor.
Efendim Güven abi. İlk baş gelişin asfaltını görünce korkmadan girdim bu sefer.
Güzeldi.
Dönüşten zevk aldım. Gidişten hiç zevk almadım da.
Uf.
Lastik düşmanı lan senin bu asfaltı.
Ne yaptın? Gaz mı açtın hep?
Hep.
Düz.
Komple şuralar hiç böyle değildi.
Aynen. İyi işte daha.
Komple yemiş lastiği.
Yanaklarını yesin.
Ne yaptın la ye?
Yiyor lastiği ya.
La bileydim ben seni dövüştürmeyecektim. Ne yaptın?
<laughs>
Yedi lastiği ya.
Abi ama
Ne oldu bu?
Hı.
burayı yiyeceğim.
Ya nerede denk geldiyse orada da.
Oğlum bir
Bir şey değil, benimki hepten kayıyor. Kaya kaya gidiyorum ben yanlarda.
Sen niye kayıyor ya?
Bir lastik yok ki abi motorda. Bir baksana lastiğe.
Nasıl bu daha kötü ya ondan.
Bak bakalım, bak.
Oo, bu daha iyi la, ona göre daha fazla et var.
Abi sen yedirmişsin ki gelirken böyle değildi bu kadar.
Hayır hayır, bak bak bak. Bak bak Batuhan.
Kayıyor. Bu tarafa gelirken daha mı çok kayıyordu?
Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru çok rahat yapıyor. Bu tarafa yatamıyor.
Aynen, bu tarafa giderken bir ara ta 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 etti bu.
Hayır.
<laughs> O dedim hatta biri tatalıyor dedim arkanda. <laughs> Bana girecek herhalde diyorum.
Frene basıyor.
<laughs>
Ben baktım mesafe şey oluyor. Dedim ki gerek yok anasını. Bir daha atraksiyon yapayım. Bir de güzeldi.
Gidiş daha mı keyifli?
Bir de güzel gidiyor maşallah subhanallah.
Gidiş daha iyi değil mi Ali gelişe göre?
Abi girişe göre bu sefer o öyle olduğunu bilmiyorum.
Yes.
Sanki bu tarafa daha çok viraj var. Bu tarafa daha çok viraj var.
Değil mi ya? Aynen öyle.
Ben her gaz çevirdiğimde şöyle bakayım arka sarıyor böyle.
Sarıyor.
Saya sara sara sara.
Şöyle diyeyim, benim traction'ın sesi hiç susmadı diyebilirim. Sürekli sarıyor. Vara vara vara.
Şuraya getirdim arka şöyle
Hiç.
<laughs>
Çünkü ben arkadan seyrediyorum böyle çok böyle nizami tutuyor böyle. O şey yapmıyor. Mesela gazı çeviriyor, çevirdiği yerde ben de çeviriyorum. Benimki sarıyor, onunki tutuyor.
Diablo mu takalım bir daha, ne yapalım?
Bence Pirelli abi. Bu yolda Pirelli. Kim ne derse desin.
Caddede iyi değil diyorlar Diablo bir de.
Hayır lan olur mu öyle şey? Onu tutuyor ya.
Abi Pirelli süper geldi ya. Yani D211'den sonra aynen.
Bence D211'den daha iyi şu an.
Sen D211'e takıldın ama D211
Bence D200
Yok, bundan sonra buna takılacağım ya.
bu kadar iyi gidemezsin D211'den.
Peki arkayı 200 taksak ne olur?
daha iyi olur.
Biraz çıkışı daha iyi olur.
Değil mi?
Tabii daha iyi çevirirsin. Ama viraja mesela böyle bisiklet gibi yatıyorsun ya, o biraz daha sertleşiyor böyle.
Arka bir... Hı. Hı hı. Aynen. O zaman yine 190 takarım ben ya. 203. Aynen. Hiç 200'e çıkmaya gerek yok.
Ne yapacaksın? Güzel çıkıyor zaten. Bak motor da iyi ya maşallah subhanallah. Belli ediyor kendisini yani.
Değil mi? Gidişi.
Maşallah subhanallah.
Yani o bir yerde sapıttım hatta dedim sana, böyle oldum. Hemen topluyor ya. Hı.
Mesela arka tarafındayken ben bir yerde böyle ne olduysa böyle gazı ön bastı böyle bir vurdu kasise, kasis vardı ama orada, tamam mı?
Hı hı.
Ne biçim ya.
Yani böyle çukurdan geçti böyle.
Çok fazla şeyden geçtim böyle zıplayarak şöyle.
Ama gelişe göre gidiş daha rahat gibi.
Gidiş rahat.
Daha güzel viraj yapalım
Hı hı.
Aynen.
Aynen.
Geliş sıkıntılı.
Gelirken o kadar iyi viraj yapamadık.
Evet. Gidiş daha iyi.
Gidiş daha güzel.
Gidiş biraz daha yukarı doğru mu?
Aynen. Daha güven veriyor sana o virajlar.
Benden değil de yani hiç görünmüyor.
Şey gördüm, o şey vardı ya böyle virajı
Zifti şeyi.
He he, uçtuğunuz yerde.
baktım oradan, ha doktor bu.
<laughs> Hiç bakmadı.
Vay çevirdim hemen.
Karşıya geçti.
Neydi be?
Neye gideyim?
Çok fenaydı abi.
İyi, sağ salim millet patlamadı.
İyiydi iyiydi.
Güzel sağlık saat götürsene de.
Baksana senin lastik bile bitmeye başladı.
O zaten bittik ya.
Benimki de öyleydi. Bir anda oldu ha böyle.
Boyuna biraz.
Düzde çok asıldıysan.
Teker yapmaktan oldu.
Hmm.
Bu tarafı iyi tutuyor, bu tarafı
Kaldırdım baktım ama lastik.
Bu taraf daha iyi ama bak.
Yalnız Batuhan bir high sight'ım var ha. Videoyu seyredersin.
Hadi ya şeyde.
Bir an giderken bir...
Deponun üstüne çıktın mı?
Yok, çok sallanmadım da ya.
Yok az bir şey.
Atacağım ya onları da.
Videoda anlayamayabilirsiniz. Ben tam lastiğine bakıyordum, orada gördüm ben. Hatta şöyle bir yukarı geldim, geri indim.
Giderken bir
Arkamda bir metre mesafeyle geliyorsan çok rahat çıkmıştır.
Tabii tabii çok yakındı sana orada.
orada yakınım.
Yakındı. Sola virajdı. Sola yapmıştık.
Bir yerde bir frene bastım. Aşağı doğru inerken.
Hı.
Az daha üstüne çıkıyordum anasını.
O ta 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 ta.
Yok hayır orada değil. Giderken ya.
He.
Şeyde diyor, tümsekten.
Ahmet abi nasılsın? İyi oluyor da. Ha? Fena değil yani. Ya abi burada niye bekliyorsun? Şimdi gitmiyoruz mu?
Gidelim ya.
Lastikleri sıfırlamışsın. Daha ne istiyorsun?
Batuhan.
Zaten buradan sonra Ayşecik hep beraber gideriz.
Batuhan gidelim yüzelim abi.
Tamam.
Yani zannetmiyorum. En geriden biz
Sayın hocam geçiyoruz biz denize.
İbrahim abim görüşmek dileğiyle tekrardan. Tamam.
Görüşemedik.
<laughs> Tamam. <laughs>
İbrahim amcan gidiyor, onun kucağında git.
Görüşürüz. Siz boyabat yapacaksınız. <laughs> Tamam.
Hatemin altına şöyle bir şey güzel gider.
Artık bakalım. Fuara gidersen fuardan bakarım abim ya.
Tam rengi değil.
Aynen tam rengi.
Tam yani.
Aynen. <laughs>
Bir ara baktım ayaklar yere çarpacak neredeyse.
He.
Kapışıyor kapışan.
<laughs>
MG07'miz var, gitmiyorlar. Yetişmeye çalışıyordum bir ara.
He geliyordu ya.
Hatta kameraya poz vereceğiz diye ne şekillere girdi.
<laughs>
Kimin yanında ya? Bir R25'in yanından geçerken. Biraz bu ara böyle çevirdi başladık.
He geçerken aynen.
Ya da ben peşine giriyordum.
Gelirken 3 kere şöyle bir sıkıntı.
Sesleri de belli olmuyor.
Değil mi? Ses de yok ya. Cıp diye geçiyor.
3 tane araba geçtiniz. Üçünde de arkada kaldım.
Harbi mi?
Üçünde yani yakalayacağım diye var ya.
<laughs>
İyi uçmadım.
Serdar abi arkadan iyi gidiyor. İbrahim Hoca'nın yanından geçerken uuu arkası şey.
Ya bunlar geçtiler arabaları. Ben kaldım arabaların arkasında. 2 kere, 3 kere araba geçtiniz. 3 biz kaldık arkada.
İbrahim
Ya o arabaların üçünde de virajımızı yedi o arabalar üç. Üçü de.
Siz geçtiniz, bize hep yedi.
He. He.
Transiti geçerken orada İbrahim Hoca'ya geçerken iyiydi orada ya.
Lastiği komple yedi asfalt ya. Daha lastik bok.
<laughs> Sen o üç araba yüzüne yedirdin geleceğim diye.
Lan o kadar düzde müzde var, çok asıldım. Yani böyle viraja öyle bir frenle giriyorum ki.
He.
Virajda yavaşladık bir kere.
Biz sabit 150 120.
Ya bir ara açıldı mı kapamak zor oluyor bak.
Samet sen?
Ha.
Ya ara açıldı mı kapamak yakalayacağım diye düşün yani.
Aynen. Anca düzde yapıştıracaksın ki biz düzde gelmiyoruz.
Şimdi ne yap?
He.
Nereye gidiyorum işte? 3, 2, 3, 4, 4'e
Sen bizden fazla da frenaj koydun.
Hem de ne kadar.
Sen bizden fazla terledin.
Tabii canım.
He.
O iki araba, üç arabada sizde bir geçemedim.
Aynen.
Biraz dayanamadım, sonra bıraktım ondan sonra.
Ama tüm geçişlerimiz motorculuğa hep virajda denk geldik ha. Aynısı virajdaki. <laughs> Ali ile Peş hep virajda denk geldik.
Virajda geldi.
Bir Orhan abiyi düzde yakaladık.
Atı yalnız var ya, zor tutuyorum kendimi ha.
Vallahi mı? Sen <laughs> arkamdan geliyor.
Gelip kesin.
Ben ne yapayım? <laughs>
Vallahi böyle zor tutuyorum kendimi.
Ha bu virajda beni deldi, ha şu virajda beni geçti diye diye. <laughs>
Dizleri yere mi değdirdin?
He, onun yüzüne
Ne oldu lan? Lan oğlum bir şey yapmadık. Artist yapıp durma burada.
göt korkusunu gösteriyorum. <laughs>
Bu da bir şey yani. Bak bir artı olmuş yani. Bize
İlkin giderken burada ilk bir virajda bir geçti. Ondan sonra dedim ya bu hep kameraya oynayacak. Her virajda beni geçecek diye. Aa, 150 ile girmeye çalışıyorum her. Aa, çok açıldım biraz daha kontra. Ulan bir baktım ayağım sürtüyor. <laughs>
o güzel ya.
Ali bizim şey yok ya, nerede alacağız onu? Onlar
Bakanlar alır sıktı zaten.
Gitmiyoruz mu?
Abi bunlar ben atarım herhalde.
Hakan onlar çizildi onlar.
<laughs> Çizildi ya.
Sağ ol.
O kadar da uğraştım çizdirmemek için ama.
Sen şimdi böyle kirli şeylerle nasıl gezeceksin abi?
Abi ben bunları herhalde
Batu şuralar da sürtmüş lan sanki.
<laughs> yok artık.
Adam güzel oturuyor motora.
Aslında açsam, orayı da açsam sürterim de.
Ben de sağ aynı şekilde.
Sağ yok abi, ne yapayım biliyor musun? Ben size olayı anlatayım.
Stil değiştirmek lazım ya.
Ya viraja. Girdiğin zaman mete basıyorsun, ayağını da buraya dayıyorsun. Dayadıktan sonra böyle kendini sallıyorsun aşağıya. Salladın değil mi? Eğer ki sallan bacağın seni tutabiliyorsa
Dikkat. Hı.
Doğru.
tamam ya doğru yatmışsın.
Salmıyorsa sıkıntı.
Ama salmayıp da böyle hala daha böyle bir sıkıntı varsa, böyle anormal durduğunu hissediyorsan o zaman ama ki yavaşsın yani hala daha. Yani yalandan öyle yatmana bile gerek yok.
Elleri bırakıp dizlerle durabileceksin yani diyor.
Dikte girsen olur diyor. Tabii tabii. Çok rahat gidebiliyorsun. Yani bacaklarınla sürüyorsun zaten. Yatırdın. Yatırdıktan sonra böyle kolun o kadar rahat durman, hani direksiyon sıktığın zaman motor anormallik yapıyor zaten.
Evet.
Hemen fark edersin.
Basıyor.
Yani hisset, istiyorum ya. Ve içindeki ağırlığı hissetmen lazım abi. Bu kadar basit yani.
Hiç ağır olacak yani. Aa dede geldi. Daha hiç durmayalım.
Ama dede de maşallah ya. 20-30 basa basa.
Siz Orhan abi mandaça geçersiniz de ben bir üstümü değiştirir gelirim yanınıza öyle. Bir eve uğrayayım.
Kamera arkayı görüyor mu aşağı çekerken?
He he.
Geniş açılı mı?
Ya bindiğimde eğiliyor zaten kamera.
Pardon.
Çekiyor yani. Kuyrukla beraber yolu alıyor böyle arkanı.
Ya Orhan abi. Orhan abi.
Böyle 200 kilometre arkayı da alıyor mu?
Al ver şunu ya.
200
Al al.
<laughs> Yok.
kilometre.
Seni geçtik mi virajda biz?
Benim önümdeydiniz.
Girişte veririm onu sana yine.
Aha.
Ne oldu?
Kamyon sürsün kendine gel.
<laughs> Yok yok bırak. Dur ben onu 100 kilometre ayarlayayım. 100'ü geçemesin. <laughs> Dur. Ayarla 100'ü geçemesin.
Sen bin bakayım bir güzel git bakalım nasıl oluyor.
<laughs>
Off edersin hepsini ya.
Off ettim.
Tamam hepsi off olsun tamam. Hadi.
Bana bak polis gördün mü? Koyma ha. Bana bak çok şey ha.
Ali Durmaz R1 sürüyor. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Orhan abi cross yapmak istedi. Evet. Mesut hemen gösterdi kendini. Ho! 2015 tek tekerde R1 Ali'den güzel hareketler.
Yapıştırın bakalım. Yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. <laughs> Önümde gir bakayım viraja. Ali Reis. Ali Durmaz geliyor arkamdan. Evet, hız sınırımız 151, 152, 6000 devirdeyiz. Geçemiyoruz. 963 kilometre oldu. Artık döndüğümde değiştiririz yağını suyunu motorun. Arkadaşlar. <laughs> İnekler minekler çörekler çıktı. Hey be! Serdar Baba geçiyor. Serdar Baba geçti. 6. koşu neydi? Dur bakayım. 6. ayak Gazi koşusunu yeşil kurbağasıyla Serdar alıyor. Serdar alıyor. Fena gidiyor ya. Dellenmiş Serdar bize. Fena yardırıyor.
Ali Reis bizi geçti gidiyor. Tabii ben fazla gaz açamıyorum. 160'ta takıldım kaldım. Orhan abi benim de gazımı yedi. Ben de takıldım kaldım. Wow! Vay be. Tek tekerci dolu ya. Vay be. Tek tekerci dolu burası.
Kaldıracağım mı yine tekeri?
Vay be.